otuz ikinci soru. Şekil birde bir kenar iki A birim olan demir bir küp, içinde bir miktar sıvı bulunan taban kenarı dört A birim, yüksekliği on A birim olan dik kare prizmanın içine atıldığında sıvının yüksekliği sekiz A birim oluyor. Şekil ikide ise demir küp dik kare prizmanın içinden çıkarılıp kare dik prizmaya yan yatırıldığında sıvının yüksekliği H birim oluyor. Buna göre şekil ikideki sıvının yüksekliği kaç birimdir? Şimdi şekil birde küp ve sıvı var. O zaman V küp yani küpün hacmi ve sıvının hacminin toplamı taban alan ki dört A'nın karesi çarpı yüksekliği eşittir sekiz A'ya. E, küpün hacmi de iki A küpten sekiz A küptür. sekiz A küp artı sıvının hacmi on altı kare çarpı sekiz yüz yirmi sekiz A küp yapar. Demek ki birinci şekilde sıvının hacmi yüz yirmi A küptür. Şimdi ikinci şekilde sadece sıvı var ve sıvının hacmi taban alan yani on A çarpı dört A çarpı yükseklik H'a eşit olmalı. O zaman yüz yirmi A küp kırk A kare çarpı H'a eşit. Şu A kare ile A küpün küpü sadeleşir. Demek ki H üç A'ya eşittir. Cevap E.